Linda. Linda. Linda bugün denize girdi. Biraz sonra denizde yüzerken de videosunu çekeceğim. Bu ırkın bacakları kısa olduğu için denizde çok fazla yüzemez. Biz de onun için kıyıda birazcık tuttuk. Bakar mısınız? Kucağımda şu anda kendini denizde zannediyor. Biraz kıyıda yüzdürdük serinlesin diye. Bakın suya girer girmez zaten hemen dışarıya kaçmak istiyor. Bakar mısınız ayaklarına? Evet, şimdi bırakacağım onu. Aras'la beraberiz. Bakın benim kucağımda yüzüyor. Şimdi bırakıyorum. Ve bakın hemen kıyıya kaçmak istiyor. Görüyor musunuz? Hemen çıktı.
Kaydım. Şu an ediyorum. Anne ne yapıyorsun? Bol kremalı. Kapıyorum.